İyi akşamlar Türkiye. Bugün yirmi sekiz Ocak Cuma ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek iddiasına H D P'den yanıt geldi. Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç bu sözün ne anlama geldiğinin Öcalan'a sorulması gerektiğini söyleyen Erdoğan'a biz de tam bunu söylüyoruz. Açın kapıları, görüşmek istiyoruz diye yanıt verdi. Türkiye'de koronavirüs vakaları son bir ayda üç kattan fazla artarken salgının başından bu yana ilk kez yirmi yedi Ocak'ta günlük vaka sayısı seksen iki binin üzerine çıktı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu katıldığı bir canlı yayında skandal sözlere imza attı. İstanbul'daki kar yağışına ilişkin açıklamalarda bulunarak İstanbul'u birilerinin keyfine bırakamayız dedi. İstanbul Havalimanı'ndaki kargo tesisi niye çöktü sorusuna ise zaten yıkılacaktı diye yanıt verdi. Nüfusun yüzde altmış altısının yoksulluk sınırı altında yaşadığı Honduras'ta yemin ederek göreve başlayan yeni Cumhurbaşkanı Castro, yoksulluk sınırı altındaki yurttaşlar için yüz elli kilowatt saate kadar elektriğin ücretsiz olacağını duyurdu.
Abdullah Öcalan'a sormak lazım.
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek iddiasını Öcalan'ın Demirtaş'ın verdiği mesajlardan rahatsız olduğuna dair bilgisi olduğunu belirterek sürdürmesine H D P'den yanıt geldi.
Bu tecrit, bir kez daha vurgulayalım, bir tek kişiye uygulanmamaktadır.
Önceki gün bir grup gazeteciyle buluşan H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, Öcalan Demirtaş karşıtlığı iddiaları, H D P hakkında açılan kapatma davası ve üçüncü İttifak çalışmaları ile ilgili sorulara yanıt verdi.
Başlayalım mı? Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi bir hafta diliyorum. Şimdi basın toplantımızda iki üç konu üzerinde e, konuşmak istiyorum. E,
Oluç, önceki gün katıldığı canlı yayında Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek sözünün ne anlama geldiğinin Öcalan'a sorulması gerektiğini söyleyen Erdoğan'a biz de tam bunu söylüyoruz, açın kapıları görüşmek istiyoruz diye yanıt verdi.
Biz çok iyi biliyoruz ki suç uyduruluyor. Ortada ne bir suç var, ne bir delil var.
Oluç, Türkiye politikasına, bölge politikasına dair görüşü, söylemek isteği, eleştirisi, önerisi bunları birinci ağızdan duyalım ya da kendi el yazısıyla mektuptan okuyalım. Ama en doğrusu kendi ağzından duymaktır. Kendisine sormak gerekir dediği için bunu söylüyorum. Evet, kendisine sormak, görüşmek istiyoruz. Aksi takdirde İmralı'da durum seçim için araçsallaştırılmış oluyor diye konuştu.
Ve işçilerin, emekçilerin asgari ücret mücadelesinde
Ülkemizin ihtiyacı olan güven veren bir sistem. Demokratik hukuk devleti.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada yeni ittifak mesajı vermesi kulislerde Davutoğlu'nun İyi Parti'yi de yanına alarak milletten bağımsız üçüncü bir ittifak kurmak istediği yorumlarına neden oldu.
Her fırsatta dile getirdiği hususlardaki dil ve toplumsal gerilimi artıran atmosfer.
Cumhuriyet'in haberine göre Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'nin daha fazla görünür olması için serzenişte bulunduğu ve A K P tabanından oy alamayacağı gerekçesiyle C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına aday olmasını istemediği belirtildi.
Yaptığımız görüşmeler de genellikle buna odaklı. Son derece de verimli, güzel görüşmeler oluyor.
Kemal Kılıçdaroğlu ise Bir Gün gazetesinde yayınlanan röportajda Millet İttifakı'na yeni katılımların olabileceğini ifade ederken, ittifak isminin değiştirilmesinde de yeşil ışık yakarak bu konuda bileşenlerin tamamının karar vereceğini belirtti.
Millet İttifakı olarak bir araya geldik. Konuştuk, evet konuştuk. Ne için konuştuk? İlkeleri belirleyelim diye konuştuk.
Önceki hafta Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Davutoğlu bir araya gelmiş, görüşmenin Gelecek Partisi Genel Başkanı'nın itirazları üzerine yapıldığı belirtilmişti.
Merhaba. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz.
Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kulis haberlerinin gerçeklikten uzak olduğunu belirterek, samimiyetle ülkemizin içinde bulunduğu durumdan çıkış yönünde ortak bir tavır için çaba sarf edilmektedir ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar bugün gündem yani iyi, iyilik treni.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Perşembe günü Afganistan İnsani Yardım Treni uğurlama törenine katıldı. Tören sonrası gazetecilerin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da yoğun kar yağışıyla aksaklıkların yaşandığı yirmi dört Ocak günü Birleşik Krallık Büyükelçisi ile Balıkçı'da yemek yemesiyle ilgili MOBESE kayıtlarının paylaşılması konusundaki tepkisine ilişkin soruya dedikodu zamanı değil diye geçiştirdi.
Dedikodu değil, iyiliğin zamanı. Hadi bakalım.
Ekrem İmamoğlu ise sabah saatlerinde katıldığı canlı yayında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu bu benim memleketimin, şahsımın, ailemin, herkesin güvenliği meselesidir sözleriyle eleştirdi.
Güvencemiz ne bizim? Bu memleketimizde güvencemiz ne?
Devletimiz, devletimiz.
Devletimiz değil mi? Ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Dedikoduyu bırak, iyiliğin zamanı. Bu nasıl bir tavır? Çok ciddi bir meseledir. Hayati bir meseledir. Bakın birileri fotoğrafımızı masanın altından çekmiş, oymuş. Ne dedim size az önce? Hiçbirinin benim nazarımda bir kıymeti yok. Hiçbirinin. O restorantında yok, fotoğrafı çekenin de yok.
Ama bu Mobese.
Bir daha gitmem, görüşmem, o ayrı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ama bu benim memleketimin, şahsımın, ailemin, herkesin, sizin de güvenliği meselesidir.
İmamoğlu ayrıca yemeği iptal etmeyi düşündüğünü ancak Büyükelçinin geldiğini öğrenince gitmeyi tercih ettiğini ifade etti.
Ve bu tarzı bu ülkede çok
Tarafsız olması gereken ancak iktidarın sopası haline gelen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, kurum tarafından sarayda düzenlenen Yunus Emre Yılı Görsel ve İşitsel Medyaya Doğru Türkçe Kullanımı Ödül Töreninde yaptığı konuşmada sözlerini tamamladıktan sonra A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a şahsına yönelik söylemlere müsaade etmeyeceğiz ifadelerini kullandı.
Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizle ilgili olarak önemli bir hususu da müsaadenizle buradan hususa da önemli
Haftalık toplantılarını çarşamba günü yapan RTÜK Yönetim Kurulu önceki hafta Demokrasi Arenası programında iktidara yapılan eleştiri nedeniyle Şahin'in çağrısıyla pazartesi günü toplanmış ve ardından Tele bir televizyonuna ceza yağdırmıştı.
buradan dikkat çekmek istiyorum. Hiçbir dönemde ve hiçbir yönetimde olmadığı kadar sizlerin güzel Türkçemize, yayıncılarımıza ve tabii ki sanatçılarımıza sahip çıkmanıza.
Bir hesaplaşmanın olacağını da söylemek isterim.
Öte yandan RTÜK iki bin yirmi bir yılı boyunca yirmi bir milyon beş yüz bin lira tutarındaki yetmiş bir cezanın yirmi üçünü Halk T V'ye, yirmi birini Tele bire, on beşini Fox T V'ye, sekizini K R T'ye, dördünü ise Habertürk'e verirken geriye kalan yandaş kanallar hakkında hiçbir yaptırımda bulunmadı.
Biraz fazla.
Türkiye'de koronavirüs vakaları son bir ayda üç kattan fazla artarken salgının başından bu yana ilk kez yirmi yedi Ocak'ta günlük vaka sayısı seksen binin üzerine çıktı. bir Ocak'ta otuz altı bin yedi yüz otuz bir olarak kaydedilen vaka sayısı beş Ocak'ta altmış altı bin dört yüz altmış yediye çıkarak o güne kadarki en yüksek seviyeye ulaşmıştı. altı on Ocak'ta altmış bir altmış sekiz bin civarında seyreden vaka sayısı on bir Ocak'ta ilk kez yetmiş bini aşarak yetmiş dört bin iki yüz altmış altıya yükseldi. yirmi yedi Ocak'ta ise seksen iki bin yüz seksen olarak açıklanan vaka sayısı yeni bir rekor kırdı. Ankara'nın Etimesgut ilçesinde dört altı yaş okul öncesi eğitimi ile yatılı hafızlık eğitimi veren ve ortaokul öğrencileri için yurdu olan Ahsen Derneği, ortaokul öğrencileri için hadis yarışması düzenleyeceğini duyurdu. Hadis Ezberleme Yarışması adıyla duyurulan yarışmada öğrenciler ile toplamda yüz yirmi hadis paylaşıldı. Dereceye giren öğrencilere ödül için toplam elli bin lira ayrılan yarışma kapsamında ilk yüze giren öğrencilere beş yüzer lira dağıtılacak. Ahsen Derneği'nin başkanı ise A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla atanan yeni Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Nazif Yılmaz'ın eski yönetim kurulu üyesi olduğu Önder İmam Hatipliler Derneği'nin Ankara Şube Yönetiminde yedek üye olan Mahmut Kabakçı. Dernek aynı zamanda dört altı yaş grubu çocuklara yönelik okul öncesi eğitim de veriyor. Eğitime ilişkin tanıtım bülteninde amacın İslami yaşantıya uygun, etkin birey ve etkin vatandaş yetiştirmek olduğu belirtilirken, ağırlığın ise Kur'an-ı Kerim dersinde olduğu kaydedildi.
İzmir Konak'ta Emir Sultan Mahallesi'nde zorunlu eğitim kapsamında Barbaros Hayrettin Paşa Ortaöğretim Okulu'na gitmesi gereken yedi on beş yaş arası çocuklardan altmış bir öğrencinin aylardır okula gitmediği belirlendi. Mahalle muhtarı Hüseyin Heptepe, okula gitmeyen çocuklardan bazılarının tarikat kurslarına gittiğini söyledi.
Kutsi hadisinde buyurdun ki ben kulumun zannı üzereyim.
Okul müdürünün devamsızlık yapan öğrencilerin raporlarını ailelerine ulaştırmak üzere muhtara gitmesinin ardından muhtar Heptepe ailelerle görüşerek gerçekleri araştırdı. Çoğunluğunun maddi imkansızlıklardan dolayı okula devam edemediğini öğrenen Heptepe, bir kısmının medreselere gönderildiğini öğrendi.
İslam'ın Mevla'ya.
Konuyla ilgili açıklama yapan Eğitim Sen İzmir bir Nolu Şube Başkanı Necip Vardal, devamsızlık nedenleri konusunda çalışmalar yürüterek ailelerin ekonomik olarak desteklenmesi, merdiven altı kursların kapatılması gerekmektedir ifadelerini kullandı.
Bu riskin en alt seviyeye çekmek mümkündür.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde yirmi dört Ocak'ta zırhlı koruma aracının çarptığı üniversite sınavlarına hazırlanan yirmi dört yaşındaki Abdülgaffar Dayan yaşamını yitirdi. Dayan'a çarpan aracın Cizre Belediyesi'ne kayyum olarak atanan Mehmet Tunç'un koruma aracı olduğu öğrenildi. Cizre Belediyesi'nden dün yapılan açıklamada aracın belediye adına kayıtlı olduğu belirtilirken, aracı süren kamu personeli hakkında idari ve adli soruşturma başlatıldığı aktarıldı. Açıklamada aracın zırhlı olmadığı öne sürüldü. Olayın trafik kazası olduğu aktarıldı. H D P Şırnak Milletvekili Hüseyin Kaçmaz, kentte ve bölgede daha önce defalarca kez yaşanan zırhlı araç kazalarına dikkat çekerek çoğu zaman sertifikasız bir şekilde kullanılan bu araçların yaşam alanlarında olmaması gerektiğine değindi.
on yaşındaki Cemile Çağırgan.
İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nin verilerine göre iki bin sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında zırhlı araç çarpması sonucu yirmisi çocuk kırk iki kişi yaşamını yitirdi. yirmi biri çocuk doksan kişi de yaralandı.
yüz binin üzerinde kamu emekçisini işten çıkartıp otuz beş bin.
Eğitim Sen Tekirdağ Şube Sekreteri iken iki bin on yedi yılında kanun hükmünden kararname ile kamudaki görevinden ihraç edilen öğretmen Kazım Ünlü hakkında ölümünden elli ay sonra işe iade kararı verildi.
Herkese kadrolu, güvenceli istihdam.
İhraç kararının ardından Elazığ'da geçirdiği kalp krizi sonucu elli dört yaşında hayatını kaybeden Ünlü'nün işe iade başvurusu dosyası yıllarca OHAL komisyonunda bekletildi. Babasının işe iade kararını öğrenen Ozan Ünlü tepkisini sosyal medya hesabından "Öfkeliyim baba, devlet sana pardon dedi" sözleriyle ifade etti. Ünlü'nün işe iade kararı hakkında Eğitim Sen'in sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Kazım Ünlü'nün başvurusunun ölümünden sonra kabul edilerek görevine dönmesine karar verilmesi, OHAL K Y K'larının ve tek adam rejiminin insan yaşamına verdiği değeri bir kez daha göstermiştir, denildi.
Herkese kadrolu, Güvenceli istihdam.
Sendikalılaşma oranlarının oldukça düşük olduğu Türkiye'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verilerine göre on beş milyon iki yüz doksan dört bin üç yüz altmış iki işçiden yalnızca iki milyon yüz seksen dokuz bin altı yüz kırk beşi sendikalı. Bu sayı geçtiğimiz yıl Temmuz ayı verilerine göre iki milyon yüz yirmi üç bin altı yüz seksen beş olarak kaydedilmişti. iki bin yirmi birde yüzde on dört nokta on üç olan sendikalı işçilerin oranı ise bir yılda yalnızca yüzde sıfır nokta on dokuz artarak yüzde on dört nokta otuz iki oldu.
Hayır diyoruz. Dağıtılan işçi arkadaşlarımız.
Türk İş bir milyon iki yüz on üç bin dört yüz otuz dokuz ile en fazla üyeye sahip konfederasyon olurken onu yedi yüz yirmi yedi bin yüz seksen yedi üyeyle Hak İş, iki yüz on iki bin beş yüz doksan üç üyeyle ise DİSK izledi. İşçilerin yirmi dokuz bin sekiz yüz elli beşinin bağımsız sendikalara, dört bin üç yüz otuz yedisinin Ülkem İş, bin on yedisinin Anadolu İş, dokuz yüz doksan yedisinin Tüm İş, iki yüz yirmisinin yeniden MİSK konfederasyonlarına üyeliği bulunuyor. En fazla üyeye sahip sendika iki yüz kırk üç bin altı yüz kırk üç üyeyle Hizmet İş olarak belirlendi. Hizmet İş'in iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz yirmi üç üyeyle Türk Metal Sendikası ve yüz seksen dört bin sekiz yüz kırk beş üyeyle Öz Sağlık İş takip etti. Hizmet İş iki yüz kırk üç bin altı yüz kırk üç, Türk Metal Sendikası iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz yirmi üç, Öz Sağlık İş yüz seksen dört bin sekiz yüz kırk beş. İktidarın on beş Temmuz'un ardından kapattığı askeri hastanelerde kullanılan cihazlar, malzemeler ve ambulanslar çürümeye terk edildi. Kapatılan Kasımpaşa Askeri Deniz Hastanesi'nde kullanılan malzemeler eski Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'nin bahçesinde tutuluyor. Birçok hastane ve sağlık kuruluşunda tıbbi cihaz ve malzeme sıkıntısı yaşanırken çürümeye terk edilen binlerce liralık cihazların arasında sedyeler, yataklar, iklimlendirme sistemleri, sanayi tipi çamaşır makineleri, ambulanslar, masa ve sandalyeler bulunuyor. Gümüşsuyu Hastanesi'nin yetkilileri bodrum katlardaki depolarının dolduğunu, bahçedeki malzemelerin arasında hala kullanılabilir durumda malzemelerin olduğunu, bir kısmının üstünü brandayla örterek önlem aldıklarını belirtti.
üç yüz elli yedi yoğun bakım yatağı vardı. Şu anda bunları kaybetmiş durumdayız.
iki bin yirmi bir akaryakıta zamlar yağmur gibi yağdı. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın verilerine göre iki bin yirmi bir yılında akaryakıta toplamda yetmiş dokuz kez zam yapıldı. Zamların bir kısmı doğrudan pompa fiyatına yansırken bir kısmı ise özel tüketim vergisinden karşılandı.
iki bin yirmi bir yılında otuz üç kez zam gören benzinin fiyatı bir yılda on lira otuz sekiz kuruş artarken sadece Aralık ayında beş kez zamlandı. Motorine yirmi sekiz kez zam yapılırken bir yılda toplam sekiz lira yetmiş sekiz kuruş zamlandı. Geçen yıl on sekiz kez zam gören L P G'nin fiyatı toplamda beş lira doksan sekiz kuruş artarken zamların çoğu pompa fiyatına yansıdı. L P G ise en çok zammı beş defa ile Kasım ayında gördü. Eşel Mobil adı verilen sistemle akaryakıt fiyatlarındaki artışlar Ö T V'den otomatik şekilde karşılanarak akaryakıtın pompa fiyatının sabit kalması sağlanıyordu. Ancak sistemin gücü artan fiyatlar nedeniyle geçen yıl sonuna doğru tükenmiş, akaryakıt ürünlerinde Ö T V oranı sıfırlanmıştı.
Onların da tüketimi artıyor.
Sol T V'de gündem programının konuğu enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir oldu.
Bazı kısıntılar yaptı İran.
Gökhan Kazbek'in sunduğu programda İran'ın gaz akışını kesmesinin ardından sanayideki elektrik kesintileri, A K P'nin çöken enerji politikaları, patronların kar hırsı ve konutlarda da kesinti yapılsın talepleri ele alındı.
E, Milli Gaz Şirketi diyor ki biz kendi tarafımızdaki sızıntıyı hallettik. Sorun Türkiye tarafında. BOTAŞ bence buna bir cevap versin. Yani örneğin. Ama evet, onun ötesinde en son söyleyeceğim şeylerden birkaçını başta söyleyeyim. Ya da bize açıklamasa bile biz bir iş yaptık. Yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Türkiye'nin arz güvenliğini sıkıntıya soktuk. Sanayiyi şu hale getirdik. Kesintiler başladı. Sanki kesinti olmamış, her şey yolundaymış gibi. Ya insan utanır. Onu yazıyorsunuz. Biz düzenli sürekli veriyoruz gazı diyor. Siz düzenli veriyorsanız arada kim kesiyor sanayinin gazını?
İran'dan gaz akışının kesilmesiyle sanayide gaz krizi devam ederken BOTAŞ'tan bir açıklama yapılarak seksen bir ilin tamamında rekor tüketimlere rağmen gaz arzının sorunsuz devam ettiği ve gerekli her türlü tedbirin alındığı ileri sürüldü. Bazı kişiler tarafından sistematik olarak gerçek dışı ve spekülatif bilgilerin paylaşıldığı ifade edilerek Türkiye'nin gaz sorununa dikkat çeken uzmanların hedef alındığı açıklamada, birçoğu gerçeklikten uzak, şahsi ve veya kurumsal menfaatlere hizmet amacı taşıdığı düşünülen bu ifadelerin Türkiye doğal gaz piyasasını yönlendirme, gaz fiyatlarını yükseltme amacına matuf olduğu değerlendirilmektedir, denildi. Öte yandan Perşembe günü İran Milli Gaz Şirketi tarafından çalışma koşullarının kontrol edilmesi ve kaçakların sürekli izlenip basınç kontrollerinin yapılmasıyla gaz akışının sağlandığı, ancak Türk tarafından doğal gaz basınç yükseltme istasyonundaki teknik bir sorun nedeniyle ülkenin gaz alamadığı açıklandı.
Sol T V'de yayımlanan gündem programında BOTAŞ'ın açıklamalarını değerlendiren enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir ise gaz alımında şirketlerin yükümlülüklerini yerine getirmemelerinden kaynaklanan eksik depolamaya dikkat çekti ve BOTAŞ yöneticilerini eleştirdi.
Günde yirmi sekiz milyon metreküp İran'dan gelen gaz nedeniyle eksilme var sistemde. Yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş, belki talep daha da artarsa üç yüzün üstüne çıkacak bir e, tüketim gereksinimi var. O arada sizin sisteminiz boru hatlarıyla, deposuyla, sıvılaştırılmış gazla, spot, uzun erimli ya da kısa vadeli alımlarınızla iki yüz altmış altmış beşi zorlayarak verebiliyor. E, yirmi sekiz İran çıktı. E, siz bir de Tuz Gölü deposunu devre dışı bıraktığınız zaman e, bakalım Tuz Gölü'nün mesela en az bir otuz, teorik olarak kırk milyon metre, e, bakayım kırk milyon metreküp günde verebilir. E, otuz operasyonel verebilirken e, birkaç gün sonra bunu da sıfırlayacaksınız. Yani bir İran etkisi kadar gelecek. E şimdi böyle bir durum varken en azından kamuoyunun önüne çıkın, evet hatalıyız deyin. Bunu yapacağına işte o tırnak içinde dış güçlere benzer, anlamsız, hiçbir yere varmayacak, kendilerini ve kamuoyunu kandırmaya yönelik açıklamalar yapıyorlar.
Administración es señalada por narcotráfico.
Honduras'ta seçilen ilk kadın cumhurbaşkanı olan Xiomara Castro yemin ederek görevine başladı.
Al setenta y cuatro por ciento para convertirnos.
Nüfusun yüzde altmış altısının yoksulluk sınırı altında yaşadığı Honduras'ın yeni lideri Castro'nun ilk talimatı, yoksulluk sınırı altında yaşayan bir milyon aile için yüz elli kilovata kadar elektrik kullanımında faturanın kesilmemesi oldu.
Prometo ser fiel a la República.
Castro, söz konusu elektrik masraflarının aşırı tüketen üst gelirliler tarafından karşılanacağını ilan etti. Yunanistan'da ana muhalefet lideri Alexis Tsipras, pandemiyle mücadeledeki yetersizlik ve son kar yağışı sonrası yaşanan elektrik krizi nedeniyle Başbakan Kyriakos Mitsotakis hükümeti için mecliste güven oyu talep etti.
Να βοηθήσουν πολλούς από αυτούς όσο και όπως θα έπρεπε.
Önergenin oylanmasına pazar günü başlanacağı açıklandı. Meclisteki milletvekillerinin yarısından fazlasının lehte oy kullanması durumunda ülkede yeniden seçime gidilebileceği belirtiliyor.
And uh, the, the Greek people delivered. I'm uh, very, very grateful.
Hala
Yemen'in resmi haber ajansı Sabah, Marib kentine füze saldırısı yapıldığını açıkladı. Saldırıda en az beş kişinin yaşamını yitirdiği, otuz dört kişinin de yaralandığı bildirildi. Hükümete yakın medya kuruluşları saldırıyı Husilerin gerçekleştirdiğini öne sürdü. Füzelerden birinin kentteki bir askeri binanın yakınına düştüğü aktarıldı. Hindistan'ın doğusundaki Bihar eyaletinde demir yollarına iş başvurusunda bulunan öğrenciler giriş sınavında hile yapıldığı iddiasıyla eylem başlattı. Eyalet genelinde sokağa çıkan binlerce öğrenci istasyonda bulunan bir trenin vagonlarını ateşe verdi. Öğrenciler bazı noktalarda polisle çatıştı.
إخواني أصحاب الجلالة والسمو، أصحاب المعالي والسعادة،
Suudi Arabistan kuruluş tarihini iki yüz beş yıl geriye aldı. Suudi Kralı Selman'ın imzasını taşıyan kararname ile ülkenin kuruluş tarihi bin yedi yüz yirmi yedi olarak değiştirildi.
أعمال هذه القمة أن نرحب بكم متمنى لكم
Modern dönem Suudi Arabistan Krallığı yirmi üç Eylül bin dokuz yüz otuz ikide kurulmuş, ilk kral da Abdülaziz bin Abdurrahman olmuştu.
في دولة الإمارات العربية المتحدة سوف ترأس أعمال الدورة الأربعين.
Türkiye Komünist Partisi'nin kurucusu Mustafa Suphi ve yol arkadaşlarının Karadeniz'e katledilmesinin yüz birinci yılında sözleri ve müziği Ruhi Su'ya ait olan on beşlere Ağıt, Haluk Polat'ın düzenlemesi ve Los Obreros müzik topluluğunun seslendirmesiyle yeniden dinleyicilerle buluştu.
Hayali gönlümde yadigar kala, hayali gönlümde yadigar kala.
Bir yanım deryada çalkanır şimdi, on beş mürşidiyle boğulup ölen. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. On beş mürşidiyle boğulup ölen. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Garip garip öter derya kuşları, Garip garip öter derya kuşları, su içinde uykuları düşleri. Biri gelir döker kanlı yaşları, bir yanım deryada çalkanır şimdi. Biri gelir döker kanlı yaşları, bir yanım deryada çalkanır şimdi.
Nazm ile zindanda gün be gün biri, Nazm ile zindanda gün be gün biri.
Söyletir dilsizi, ağlatır körü. Bir yanım çürüyor, bir yanım diri, bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanım çürüyor, bir yanım diri, bir yanım deryada çalkanır şimdi. Yaralarım tuz içinde kanıyor, yaralarım tuz içinde kanıyor. Uyku Gelmiş ela gözler sönüyor. Bir yanımda Suphi Nejat ölüyor. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanımda Suphi Nejat ölüyor. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Gelir günler gelir, yaram sarılır. Gelir günler gelir, yaram sarılır. Böyle gitmez bir gün hesap sorulur. Bir yanım Acem'den, Çin'den görünür. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanım Acem'den, Çin'den görünür. Bir yanım deryada çalkanır şimdi.